Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Yeni bir seriye başlıyorum. Bu Pro'ların hatalarını öğrenelim. Genellikle Avrupa maçlarıyla alakalı olacak, yani LEC'i. Bildiğiniz gibi LEC'de bir haftada 3 gün maç oluyor. Bunların arasından 5 tane, yani 3 gün içinden 5 tane pozisyon seçeceğim. O maçları izliyorum zaten hepsini. Ve size öğretici içerik çıkacak. Pro'ların yaptığı eşya hataları, makro hatalar, mikro hatalar. Tabii ki de böyle dümdüz ölümler değil ama belli bir oranda içinde LoL'de sizi bir şey geçirebilecekse o ölümleri de inceleriz. Yani ölüyor ama çok safe bir pozisyona mı ölüyor? Yani nasıl ölüyor? Bu tarz şeyleri inceleyeceğiz. Zaten bu videonun içinde o tarz pozisyonlar olacak, göreceksiniz. Genelde 5 tane falan olacak. Benim seçtim. Ya bu sıralama en önemliden en önemlisize doğru değil. Genelde böyle random olacak. Yani bu mesela 5. pozisyon 5'ten 1'e gidecek ama çok bir hani önem sırasında çok şey olmayacak. Yani ben yerlerine rastgele koyuyorum. Haberiniz olsun. Öyle aklınıza şey yapmayın. Şimdi Mad Lions Koi vs Karmine Corp LEC'nin yeni takımı, Fransız takımı bu arada. Yani takımın organizasyonu Fransız. Neyse. Buradaki pozisyonu şöyle inceleyelim. Gördüğünüz gibi Mad Lions Koi burada vade alametini alıyor. Ve buraya Caitlyn, Azir falan da yürüyor. Buradaki Neeko, bu gerçek Aphelios. Bu farmları kesen Neeko bu arada buraya yürüyor. Şimdi burada Karmine Corp'un yapabileceği şey şu an adamlar vade alametini alıp böyle yürüyeceği için, çünkü buradan yürürlerse fight atmak zorunda. Yani iyi pozisyon değil, support'ta da böyle, yani Akali burada falan, yani dağınıklar şu an. Yani bu şekilde yürümeleri gerekiyor. Bence burada yapabileceği en iyi şey Karmine Corp'un kuleye vurmak. Neeko TP atar falan, defleme çalışır, o ayrı konu ama bence yine o kuleye vurabilirler. Neeko TP atsa daha iyi. Ve burada bence Ashe ve Xin Zhao'nun yapması gereken burada adamları olabildiğince dürtmek. Eğer base atacaklarsa bozmaya çalışacak falan, onları rahatsız etmek. Ama ve lakin Karmine Corp burada biraz kendi içinde sıkıntı yaşıyor ve fight mı atalım, adamları mı dürtelim derken garip şeyler yaşanıyor. Şimdi buraya kadar her şey okey, okey, okey. Bu ulti adamları yavaşlatmak için çok kötü değil. Belki base atmanı bekleyip öyle de olabilirdi. Burada Targamas ileri açılıyor. Şimdi size buradaki sıkıntının nasıl başladığını göstereyim. Şimdi ilk başta Caitlyn buraya yürüyor. Okey. Sonra diyorlar ki herhalde biz fight atmayacağız ama garip şekilde sonra Caitlyn geri çıkıyor. Yani burada garip olan Caitlyn değil. Gördüğünüz gibi burada bir ping geliyor. Hadi buraya vuralım tarzı. Yani bu zaten doğru olan şey. Yani ne dedik? Mid kulesinin doğru olan vurmak. Ama burada bu kolu girelim girelim kolunu kim verdiyse artık bilmiyorum. Karmine Corp'ta bilir doğru olan play'in birkaç kişi bunun farkında ama burada artık Targamas mı Bo mu yani birisi diyor ki lütfen girelim diyor ve böyle bir hata olay yaşanıyor. Hepsini izleyin bak. Jax TP atıyor, okey. Neeko da geliyor, fight oluyor falan. Yani şu ana kadar aslında hiçbir iyi bir tarafı yok bu arada bunun. Sonuç Jax öldü. Ashe öldü bu arada. Genel olarak. Ashe daha az önce yeni doğdu bu arada gördüğünüz gibi. Ashe öldü. Jax öldü. Karşıda sadece Renata öldü. Artı adana vade alametini aldı. Artı biz hiç objektif alamadık. Yani mid kulesini alabilecekken. Şimdi burada ne kazanan Karmine Corp? Yani bu soru işte yani. Burada mesela daha iyi bir makro oynayabilecekken olay bu. Artı zaten buradaki fight neden başlangıçta iyi değil? Burada bence %100 Neeko'nun TP'sini biliyorlar. Burada mesela diyelim ki Azir ve Caitlyn dümdüz yürüdü. Fight çıktı. Şöyle bir alanda Renata ultisine karşı oynuyorsunuz. Ve Neeko'nun ulti vurabilmesi için çok basit bana. Şimdi bunun neresi iyi fight ki? Bu da kaçamıyor. Bu da ESV adamı kaçmak konusunda çok iyi değil. Neeko dibine girerse Caitlyn Ace'i kurtaramaz. Evet, spellleri var ama sıçrar çıkarlar ama bu iyi bir şey değil. Yani bir insan kaçabilecek bile olsa yani Ashe ve Caitlyn'in burada kaçabilecek bile olsa Flash'a yine burada girmesi iyi değil. Bu hero'lar böyle siege sever, işte uzaktan bir şeyler yapmayı falan sever. Yani dar alanda fight yapabilecek hero'lar zaten değil ve siz takımınızı Renata ultisini dümdüz yiyebileceğiniz bir yere sürüklüyorsunuz. İyi ki de mesela burada eksik eksik bölüp purge giriyorlar da Renata ultisini toplayamıyorlar en azından. Yani burada fight diyorum. Fight <laughs> kolu her türlü çok kötü. Burada doğru oynanması gereken makro. Buraya gelen ping gibi yani Karmine Corp'tan kim attıysa o kişinin dediği gibi burada kuleye alınması. Ve buradan mesela adamla biraz yürütüp gerekirse Ashe ultisiyle sonra bu şekilde Ashe ve Xin Zhao'nu burada biraz rahatsız edip sonra şu nehirden Caitlyn ve Azir'i koruması yani coverlaması gerekiyor. Doğru play bu. Umarım anlamışsınızdır. Kendi maçlarınızı nasıl kullanabilirsiniz? Mesela bir esnek takımında oynuyorsunuz. Solo queue'da da veya şeyde yani takımınız böyle bir fight yaparsa yani solo queue'da mükemmel tabii ki de makro oynayamazsınız ama diyelim ki böyle gereksiz fight başlayacak. Böyle adamlar şey olmuş. Siz o sırada mid kulesini pingleyin mesela. Mid kulesini alma şey yapın. Yani ikinci vade alamet o kadar iyi bir objektif değil zaten. Bir de ayrıca bunun dışında esnek takımında bir takımda oynuyorsunuz. Amatör takımda ikinci ligde fark etmez. Doğru makro League of Legends'ı bu serilerden izleyip öğrenebilirsiniz. Mesela takımınızda buna benzer pozisyon yaşadınız. Lütfen siz de mid kulesini pingleyin. <laughs> Diğer pozisyonda görüşürüz. Dördüncü pozisyonda birlikteyiz. Bu hatayı solo queue'da oyununuza gelen birçok jungle yapıyor. Hatta bunu yapan ve bunu izleyen jungle oyuncuları da varsa lütfen yapmayın. <laughs> İnsanların oyununu terörize etmeyin. <laughs> Yani oyunları kaybedilmesine sebep olabilecek bir şey. Şimdi Vitality vs Fnatic. Burada Xin Zhao ile alakalı bir olay oluyor. Şimdi ilk önce basitçe inceleyelim. Çok basit bir pozisyon ama pro maçta yani LEC'de bile böyle bir şey oluyorsa vay halimize zaten. Douglas bu yıl gelen oyunculardan bir tanesi ama galiba genç bir oyuncu ama nasıl böyle bir hata bilmiyorum. Şimdi burada Azir'in push'u var gördüğünüz gibi ve hani Xerath'ın biraz canı az ve manası az, yani burada sürekli Azir push aldı çok belli. Bunun üstüne zaten Fnatic'in bot lane'in de push avantajı var ve Nami'nin manası yok ve Lucian yakın zamanda ultisini falan kullanmış yani Kazi eski isimle Crazy.
Yani burada Xin Zhao hiçbir şekilde buradaki Scuttle'a yani Yampir'e yürüyemez. Yani burada evet biraz vision'ları var ama ve lakin çok mükemmel yok. Ayrıca iki lane'de push'u değil. Yani bu Xin Zhao'nun burada iki tane kampı dururken yani kurdu, Gromp'u yani Wolf ve Gromp dururken gelip bu Yampir'e yürümeye çalışması işte solo queue maçında hani yüksek elo'da bu elo'da yapılsa bile dümdüz yani ondan sonra zaten böyle oluyor. Bak şimdi izleyin. İzliyoruz. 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 Kaçabilecekken bir de dönüp girmeye çalışıyor hala. Ve ölüyor. Yani <laughs> böyle birkaç hareket daha yaparsa bu adamı benchlerler bu arada. <laughs> O ayrı konu, neyse. Biraz acımasızca konuşuyorum ama böyle bir hata imkansız bu arada yapılması ama işte yapıyor insanlar, yapacak bir şey yok. Yani siz lane'lerinizi pushlamıyorken arkadaşlar veya bunu kim izliyorsa hangi elo fark etmez. Lütfen girmeyin. Bunu kötü hissedecek bir şey yok. Gidip diğer kamplarınızı kesin. Lütfen diğer kamplarınızı alın. <laughs> Bu Xin Zhao gibi yani Douglas gibi yapmayın. Bu pozisyon böyleydi. Şimdi SK Gaming vs Fnatic maçında bir draft olayını anlatacağım. Burada Fnatic 5. pick'i top lane'e bırakıyor. Yani gördüğünüz gibi şu an Fnatic'in tarafında hala top lane seçmedi Oscar'ın için kendi takımı. Ve burada Jax'ı görüyorlar top lane olduğunu. Şimdi düşünüyorlar. Yani burada alabileceğiniz en iyi şampiyonlardan bir tanesi Gragas alabilirsiniz. Jax'a karşı gayet iyi. Jax bir yerden sonra yenebiliyor ama Gragas Jax'a karşı lane'de gayet rahat bu arada. Ama bu yıllardır düştüğümüz bir yanılgılardan bir tanesini yaşıyoruz ve Renekton işte abi counter matchup ama işte safe dururum, ölmem. Şimdi şöyle. Eğer siz böyle bir şey yapacaksanız zaten gidip Renekton'u daha başta falan alın. Çünkü gördüğünüz gibi adamlar Jax'ı zaten başta almış. Gidip mesela Renekton'u daha erken al, daha iyi. Neden mesela en son pickini, bütün karşı pickleri gören pickini counter'da yani matchup'a sürüklüyorsun ki kendini? O zaman buradan top lane seçmenin hiçbir anlamı yok. Renekton şöyle, Jax Renekton dümdüz tokatlıyor bu arada. Zaten Renekton hep çoğu olayı işte oto vurması falan skill'leri evet şey yapıyor ama Jax hepsini dövüyor yani. Renekton oto ile alakalı, normal vuruşla alakalı bir şampiyon olduğu için Jax Ace'inden dolayı ve yetenek setinden dolayı Renekton dümdüz ediyor. Burada hem zaten kendini counterlatıyor hem de üstüne 5. pick'i çöp ediyorlar. Ve buradan sonra şöyle bir şey yaşanıyor. Yani bunu alanların burada e-sporcu mantığı şu. Abi Renekton alayım işte kolay kolay dive yemem. İşte başımın çaresine bakarım. Takım zaten işte Kalista ile oynamak istiyor. Tam buraya kadar okey. Yani kendi başının çaresine bakacak pick'ten bahsediyoruz. Bunu Gragas da yapabiliyor. Hatta Renekton'dan Jax'a karşı daha iyi yapıyor. Renekton çok kötü yani. Gragas Jax'a karşı iyi. Renekton iyi değil arkadaşlar. Sonra böyle bir şey oluyor bu arada bak. Adam hem 5. Pick'i falan trollüyor. Buraları geçiyorum. Gösteriyorum şimdi. Bakın. Dive yiyor.
İnanın bana Gragas olsaydı bu kadar dive yemezdim. Evet, laning'in nasıl oynandığı alakalı var ama Renekton Jax'a karşı çok daha çaresiz. Bu eşleşmede mesela Gragas vs Jax olsa Jax Merkür'ü alana kadar Gragas bayağı rahat. Ondan sonra Jax'ın aslında biraz da olayı başlıyor. Yani burada Oscar'ın artık bu Renekton pickini Oscar'ın mi dedi, takımdan kim söylese çok büyük troll. İşte böyle oluyor. Yani 5. pickini gidip hardcore counter matchup hiçbir evrende olup hani yapan başka ligler takımlar oldu. Geçen yılda benzer durumlar oluyor Renekton'a. Yani başka şampiyonun karşısında Renekton aldıkları oldu. Hep bu olay genelde yaşanıyor yani. Hep demesem büyük oranda. Rezalet ya. <laughs> Yani çok ekstra bir şey yok. Gerçekten rezalet bu arada. Yani <laughs> bunu çok böyle yumuşatarak söyleyecek bir şey yok. Yani Oscar'ın laf etmiyorum. Yani Oscar'ın dediyse Oscar'ın demesi de rezalet. Gidip mesela Fnatic'in kendi koçu dediyse de rezalet. Bunu gidip takımdan başka birisi ya kanka işte Renekton alsana falan. Yani dümdüz troll bu arada. Bittiği yer bu arada. Bu pozisyonda böyleydi. İkinci pozisyonla birlikteyiz. BDS vs G2. Buradaki pozisyon BrokenBlade ile alakalı. Yani bu konu genel olarak side lane, yani yan koridorda minyon ittiriyorsunuz veya hareket ittirme yapıyorsunuz, fark etmez. Yani güvenli biçimde minyonu almaya çalışın. Karşıdaki şampiyonları ve haritanın durumunu okuyabilmekle alakalı. Şimdi karşıdaki şampiyondan kastım ne? Burada Broken Blade'in karşısında ne var? Nocturne, Sheo. Nocturne çok uzaklardan, böyle hayvan gibi uzaklardan üstünüze atlayabilen bir şampiyon. Yani siz güvendeyim deseniz bile sizi cezalandırabilecek bir şampiyon. Artı bir de üstüne bu oyunda haritada gezen gezgin çizmesi almış bir Pyke var. Yani siz azıcık bile ileri açılsanız, yani şu kuleye yakın bile olsanız, mesela Gwen için mesela şu an oynanan oyun burası. Onun takımı için. Tabii mid kulesi yok. Şöyle bir şey aslında genel olarak. Yani Gwen şu çizgiyi geçtiği anda, şu totemin önüne geçtiği anda ötesine çok sıkıntıya giriyorlar. Yani Nocturne gelebilir, Pyke gelebilir. Yani Broken Blade'in buraya çıkma lüksü yok. Ve bu zaten bunun ötesinde şu an totemler zaten yok. Oyunun durumu zaten buna izin vermiyor. Yani her türlü burada Broken Blade'in saygı göstermesi gerekiyor. Bunu iyi dinleyin. Side lane oyuncuları, yan koridoru ittiren oyuncular veya side'da böyle illa hareket ettirmenize gerek yok. Yan koridorda farm almaya gitmiş ADC'ler, top lane'ler, mid'ler, jungle'lar, support'lar fark etmez. Karşıdaki haritanın durumunu şampiyonları okuyacaksınız. Kimi eşek gibi menzilden üstünüze atlıyor onu bileceksiniz. Bunun yolu bu. Şimdi ve Broken Blade'in, Broken Blade'i söyleyemedim. Broken Blade'in yaşadığı olaya bakın. Bak birazcık açılıyor. Bak çizgiyi geçti. Bak bak bak. Ne oluyor bak. Kim geliyor bak.
Bak CS'i nerede alıyor yani minyonları. Ve öldü. Ne dedik? Siz o çizgiyi geçtiğiniz anda ve karşıya <laughs> ekstra böyle şampiyonlar varsa ölürsünüz. Ha bu da Broken Blade'in takımı tabii sonra Baron falan oluyor. Sıkıntı değil. Evet, takımı bunu değerlendiriyor. Bunu da konuşalım. Evet, kötü değil bu arada bu. Ama ve lakin yine Broken Blade'e açıldığı yer safe değil bu arada. Yani bunu planlayarak bence yapmıyorlar. Evet. Bu da kesinlikle burada öleceğim ve takımın Baron alması. <laughs> Hayır, aslında bu da Broken biraz fazla ileri açıldığı için oluyor. Yani bunu böyle hardcore hesapladıklarını düşünmüyorum. Yani böyle hardcore hesaplayıp yapmadılar. Ama yine takım güzel değerlendiriyor ve karşı takım 3 kişi alt koridoru gördüğü için G2 Baron oluyorlar ve karşına okey. Sıkıntı yok. Ama yine dediğim gibi bu Broken Blade'in ölümünü doğru yapmaz. Yani size şöyle söyleyeyim. Doğrular sonuçlardan bağımsızdır. Size garip gelebilir. Yani doğru League of Legends sonuçlardan bağımsızdır. Mesela bir hata yaptınız ama sonucu güzel bir şeye dönüştü değil mi? Evet, burada bir hata yaptı BrokenBlade ve Baron aldılar. Evet, sıkıntı değil diyebilirsiniz. Ama evet, pozisyon için sıkıntı değil. Ama bunun hata olduğu gerçeğini ve Nocturne ve Pyke gibi şampiyonların site'de siz bu kadar azıcık ileri açılsanız cezalandırabileceği gerçeğini değiştirmiyor. O yüzden yan koridorda minyon itirirken her zaman karşıdaki şampiyonun durumunu, neler yapabildiklerini ve haritanın durumunu okuyun bu arada. Bu pozisyonda böyleydi. Ve sonuncu pozisyonla birlikteyiz. Yani birinci pozisyon. Bu olay Nisqy ile alakalı. Öldüğü bir pozisyonla alakalı. Şimdi oyunu inceleyelim. Burada SK Gaming vs tabii ki de Rogue maçından bu olay. Onu da belirtmeyi unutmayalım. Burada Aatrox'a gank atıyor Xin Zhao. O sırada Rakan ve Orianna tabii ki de top'a doğru koşuyor. Bu olayları görüyorlar. Burada Nisqy mid'de farmları kesiyor. Çünkü artık buraya yetişemez. Teleportu falan da yok. Yani bizi buradaki olaylar ilgilendirmiyor. Burada işte olayları, adamları savaşıyorlar falan. Gank atıyorlar, bir şeyler oluyor. Ve sonra burada Nisqy mid'i de bir daha ittirdikten sonra, kuleyi de biraz vurduktan sonra rakip takımın hala burada oyalandığını biliyorlar. İşte burada adamlar objektif aldıklarını falan biliyorlar. İşte Lee Sin burada piranaları kesiyor. Hiçlik piranalarını. Ben öyle diyorum. İsim farklı %100. Sonra burada gagacıları alıyor. Şimdi bir. Rakip takım şu saatten sonra hala buraya yürüyüp yürümediğini bilmiyorsunuz. Evet, burada bir totem var. Ama belki base ataklarını düşünüyor olabilir ama çok sıkıntılı bir durum yani. Evet, nedir? Burada bir tane vision'ı var genel olarak. Burada vision, yani burada totemleme, yani vision, görüş durumu kötü değil. Ama Nisqy'nin arkasında ne jungle'sı var ne support var. Burada etkisi uzakta. Yardım edemez ona. Yani Bard ve Xin Zhao şu an base'de ve karşı jungle ve support haritada şu an aktif durumda. Ve şimdi Nisqy'nin ölümüne bakın. Çok büyük risk yine bence bunu yapması. Okey, adamlar o site'de görüyor. Tamam. Bundan sonra artık çıkması gerekiyor. Herhalde galiba Ace'i yok ya da onun gibi bir şey galiba ama ve burada ölüyor.
Burada şunu konuşuyoruz. Yani Nisqy'nin yaptığı zaten hata çok aslında belli bir oranda amatörce. Bir de bunun üstüne şöyle bir durum var. Rakan ve Lee Sin evet. Nisqy şu an emin olamıyor. Acaba adamlar base'e mi gitti falan bilmiyor veya bu tarafa mı yürüyorlar, bu taraftan yürüyorlar emin olamıyor. Ama ve lakin karşıdaki adamları görmediğiniz sürece o savaş sesine saygı duymanız lazım. Burada başta Nisqy'nin girmesi kötü değildi. Ama Orianna'nın falan buraya yürüdüğünü gördüm. Bence artık geri çıkması lazım. Çünkü Orianna buraya tek başına belki yürüyor da olabilir ama arkasında birisi de olabilir. Yani savaş sesinin her zaman birisinin gelme ihtimali varsa, özellikle rakip ormandaysanız ve arkanızda kimse yoksa giremezsiniz. Ve zaten burada Nisqy'nin bu riski almaya ihtiyacı yok. Çünkü 1-0-1 ve scale oluyor. Yani Orianna 0-2, yani Azir her türlü çok fazla önde zaten. Hani buradaki amaç işte gagacıları alayım, rakip takım top lane doğru yürüdü, onları cezalandırayım, ekstra gold ve XP kazanayım demek. Ama ve lakin savaş sesinde insanları görmüyorsanız bu şekilde oynayamazsınız ki ve hala vuruyor bu arada ve umursamıyor. Ve böyle oluyor sonucunda. Yani Nisqy'den baya baya ağır bir hata bu arada. Yani ne gerek vardı şimdi? Tekrar söylüyorum, aslında bu dümdüz rakip ormana yakalanan bir hata değil. Aslında bu çok ince bir olay. Savaş sesine saygı duymak. Şu anda Rakan ve Lee Sin'i bilmiyor. Yani şuralarda şu an totemi yok, bilemezsiniz. Yani buraya da yürüyor olabilir Rakan ve Lee Sin. O sırada base'den de gidiyor olabilirler. Bilemezsin ki. Ama bunu bilmiyorsan o zaman daha saygılı oynayacaksın. Bu hani cidden 5000 IQ'luk bir durum değil. Yani savaş sesine saygı duymak aslında pro maçlarda çok olması gereken bir şey. Nisqy de yıllardır çok büyük takımlarda oynamış. Fnatic'te oynamış. İşte Cloud9'da oynamış. Nice nice takımlarda oynamış bir oyuncu bu arada. Yani amatör bir oyuncu değil ama Nisqy'nin bu hatası demek ki bazen bize pro oyuncuların dahi savaşçısına saygı göstermediğini gösteriyor. Siz arkadaşlar solo queue'da veya hangi ligde oynuyorsanız elo fark etmez, savaşçısına saygı duyun. Bu hataları yapmayın bu arada. Yapmayın yani. Hani savaşçısına bu şekilde risk almanıza gerek yok. Hatta mesela siz bu şekilde hazır oynuyorsunuz, 1-0-1'seniz kesinlikle bu şekilde oynamayın. Çünkü yani Orianna'nın önündeyseniz bu şekilde veya karşıdaki adamın önündeyseniz hangi şampiyon oynayın da fark etmez. Hani elinizdeki avantajı böyle risk etmenize gerek yok. Ha, solo queue maçlarda bu kadar cezalandıramazsınız. Zaten burada cezalandırmasının bir tık sebebi de pro maç olmasıyla alakalı ama ve lakin solo queue maçta da burada Nisqy veya farklı birisi ölebilirdi. Burada biz mesela şeyi konuşmuyoruz. Pro maç ve solo queue arasındaki bir farkları konuşmuyoruz. Biz burada savaş sesi pro maçta da aynı, solo queue'da da aynı. Savaş sesinin içinden biz rakibi görmüyorsunuz en son ne yapsın? Evet, en son planalarda adamdan bir de pushladı, tapa yürüdüğünü gördü. Yani Rakan ve Orianna'nın tapa doğru yürüdüğünü gördü. Rakan ve Orianna midi pushlarken. Ama orada kolaylar bitti, planalar alındı. Adamlar nerede? Ve Orianna senin üstüne yürüyor. Görüyorsun totemden, buradakinden. Ne yapacak şimdi? Yani genel olarak Buradaki en büyük olay Nisqy'nin hatası, savaşçısına saygı duymuyor ve burada ölüyor. Çok amatörce bir hata, kesinlikle siz bu hataları yapmayın. Bu da son pozisyonda, umarım size bir şey katabilmişimdir. Onun dışında eğer bireysel koçluk almak istiyorsanız bana Discord'dan, Instagram'dan, Twitter'dan her yerden yazabilirsiniz. İlla koçluk almak değil, LoL ile alakalı bir şey sormak istiyorsanız lütfen sorun. Yani çekinmeyin. Bazı insanlar çekiniyor, bilmiyorum. Hani çekinecek bir şey yok, sorun. Çok absürt bir soru olsa bile sorun. LoL öğrenmek istiyorsanız veya zevkine bir şey de sorabilirsiniz. Hiç önemli değil. Discord sunucuma katılırsanız veya beni sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz çok sevinirim. Eğer bu seri hoşunuza gittiyse beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bana feedback vermeyi unutmayın. Yani mesela bu video şöyle daha iyi olabilir veya şu videoda biraz eksik, şöyle bir eksiklik vardı. Her zaman feedbackleri açayım. Yorumlarda zaten görüyorsunuzdur. Her türlü feedback benim için worth'tür. Yani güzel bir şey. Bana daha bir şeylerin daha iyi olması için yardım ediyorsunuz. Yine klasik kapanışımızı yapalım. Bulunduğunuz zaman dilimine selamlar. Kendinize dikkat edin.